Ne oldu? Potifar Hazretleri beni huzuruna ilk kez çağırmıyor ki.
Siz ve Züleyha arasında geçenlerden sonra bu ilk kez oluyor. Bu önemli bir mesele olabilir.
Endişelenmeyin. Ben Yüce Allah'ın yardımıyla hiç kimseden korkmam.
Sana o günkü macerayı unut ve hiçbir yerde anlatma dedim.
Yuzarsif nankör değil. Kendini size borçlu kabul ediyor. Her zaman sizin haysiyetinizi düşünüyor.
Anlattın mı, anlatmadın mı?
Biliyorsunuz ki ben bu işi yapmam.
Peki nasıl oldu da bütün şehir öğrendi?
O toplulukta bir tek ben bulunmuyordum.
Bahane aradığımı biliyorum. Sana ne yapacağımı bilmiyorum. Seni hem dost hem de düşman olarak görüyorum.
Ben de acizim. Bu saray büyüklüğüne ve güzelliğine rağmen benim için dar ve karanlık olmuş. Kadınların bitip tükenmez hileleri ve saraylıların alaylı ifadelerine tahammülüm kalmadı.
Züleyha benden seni zindana atmamı istedi. Evet. Sen ne diyorsun?
İstemeyerek bana iyilikte bulunmuş.
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Zindana atılmam hem kötülük isteyenlerin acı sözlerine son verecek, hem de Züleyha hanımefendinin unutmasına zemin hazırlayacak. Yanı sıra kahinler sizi bir yabancıyla aynı düşünceleri paylaşmakla da suçlamayacaklar. Ben de Mısırlı kadınların tuzağından kurtulmuş olacağım.
Zindanı özgürlüğe tercih mi ediyorsun?
Kimse zindanı sevmez. Ama başka çare yok. Şu anda zindan tek çözüm.
Amon Hutep'in sarayına gitmeliyim. Sonra senin hakkında karar vereceğim. Arabamı hazırlamalarını söyle.
İnarus, sana neler oluyor? Betin benzin atmış.
Hayır ekselansları. Hayır, hayır. Bir şeyim yok.
Apopis, İnarus'a neler oluyor? Durumu iyi değil.
Bir şey yok efendim. Hafif bir rahatsızlığı var. Siz yemeğinizi yiyin. Buyurun.
Hayır, durun efendim. Bu yemekten yemeyin. Bu yemek zehirli.
Pis hain. Zehirli olan benim yemeğim değil, senin şarabındı.
Muhafızlar!
Buyurun ekselansları.
Bu iki haini tutuklayın.
Hayır, yapmayın.
Durun, durun, ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben suçlu değilim.
Beni bırakın.
Yapmayın. Efendim acıyın, acıyın bize. Kraliçe, siz bir şeyler yapın.
Yalvarıyorum size
Lütfen.
Susun!
kraliçem.
Durun. Neler olduğunu anlatın bana.
Efendim, bu hain sizi öldürmek istiyordu. Şarabınıza zehir koydu.
Yalan söylüyor kralım. Şarabınıza koymam için zehri bana veren kendisiydi zaten.
Pekala. Sen şarabını iç, sen de yemeğini ye. Aksi takdirde kafa taslarınızla ben şarap içeceğim.
Ben şarabınıza zehir koymadım kralım. Buna emin olabilirsiniz. İnanın bana.
Sıra sende. Ye bakalım tadı nasılmış. Hepsini ye. Gördün mü? İnarus şarabını nasıl da içti. Hadi ye.
Efendim, ben hata ettim, yanlış yaptım. Beni bağışlayın. Tanrılar adına beni bağışlayın. Ne olursunuz.
Götürün bunları.
Hayır, hayır kralım, hayır kralım, bize acıyın lütfen.
Efendim, efendim acıyın. Beni bağışlayın.
Lütfen kraliçem, bari siz bir şey söyleyin.
Beni bağışlayın. Bağışlayın efendimiz.
Bağışlayın bizi ne olur kralım.
Ne olur bağışlayın beni.
Kralım bizi affedin.
Ne olur.
Affedin bizi kralım.
İhanet, ihanet. Kendi sarayımızda bize suikast yapılıyor. Vurun boyunlarını. İhanetlerinin cezasını görmeliler.
Efendimizin emrine itaat edilecektir. Ancak vazgeçmenizi öneriyorum.
Vaz mı geçeyim? Sen onlara şans mı veriyorsun?
Hayır ekselansları. Biraz daha derin araştırmalıyız. İşbirlikçileri buluncaya kadar sabretmenizi öneriyorum.
Efendim, bunlar kesinlikle bir yerden emir almışlar. Kendi başlarına yapacakları iş değil.
Bizzat ben onları sorgulayacağım.
Pekala. Konuyu takip edip bizi bilgilendirin. Bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.